Asıl azap demek Allah'tan ayrı kalma. İnsan Allah'tan ayrı kalınca cehenneme gidiyor. Yoksa haşa Allah kimsenin düşmanı değil yani. Aşk ateşinde yanamazsan cehennemde yanacaksın yani. <laughs> Bu kadar basit. Bu sevgi ateşiyle yanamazsan, hasret ateşiyle yanamazsan o zaman o azabı göreceksin. Onun için gel bu nefsi bu aşkın potasında erit. Allah'ın zikriyle onu tedavi et. Ruhunu güçlendir. Gönlün zikrin nakışlarıyla işlensin. Her nazar ettiğinde gönlüne orada Rabbinin muhabbetini gör. Hakkın zikrini gör. O zaman cehennem yok. Mümin ölmez buyuruyor Cenab-ı Peygamber. O mekan değiştirir. Mümin ölmez, olur. Ölen hayvan imiş diyor Yunus. Ölen hayvan imiş, evet. İnsan ölmez. وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ. Allah yolunda isen öldü deme buyuruyor Cenab-ı Hak. Ölmez onlar. Bel ehyâun, onlar diridirler, sen bilemezsin. Sen göremezsin. Onlar yaşarlar. Rabbim onlara özel bir hayat, özel bir alem, özel bir rızık onlara bahşeder. Yani şehit sade savaşta ölen değildir yani. Bu şehadetin en üst derecesidir. Şehitliğin nice mertebeleri vardır. Mümin de Allah yolunda yaşarsa, istikamet üzere olursa, hakkı batıldan tefrik ederek yaşarsa öldüğünde o da bir nevi şehit hükmündedir. Allah ona da şehadet ecri verir. Olmak için çalışalım kardeşler, ölmek için değil, olmak için çalışalım. Bunun için de Hazreti Lokman buyuruyor ki, yemek için yaşamayın, yaşamak için yiyin. Eğer dünyalık için yaşarsan, himmetin miden olursa değerini sorma. Himmetin ne ise sen osun. Himmetin kadar değerlisin. Himmeti midesi olanın değeri, evet, Rabbim muhafaza buyursun. Bizi Kur'an'ın, bizi tevhidin, bizi sünnetin nurlarıyla tenvir eylesin inşallah.